Merhaba arkadaşlar, ben Okan ve bugün sizlerle birlikte Roblox'ta dededen kaçış oyununu oynayacağız. Bu dedenin ismi Eugen diye bir dedeymiş ve ailemiz bize bu bu adamın yanına bırakmış, bu canavar dedenin yanına bırakmış ve bundan kaçmaya çalışacağız. Şöyle oyna diyorum. Bu arada yanımda da arkadaşım Buğra var. Hoş geldin kanka. Seninle birlikte kaçacağız bugün.
Hoş bulduk.
Evet, bu arada normali mi seçtin?
Hoş bulduk. Evet arkadaşlar, bugün hep birlikte. Efendim? Evet evet.
Normali mi seçtin? Tamam, ben de normal seçeceğim. Evet, şu anda karşımda zaten. Gel kanka.
Aynen, bakalım ne olacak arkadaşlar.
Evet, şimdi burada dedemiz var. Buğra bu ikimizin de dedesi herhalde. Biz bunun torunlarıyız değil mi? <laughs>
<laughs> Aynen öyle, baksana nasıl uyuyor, gözlere bak.
Ha, bu dombili bir şey herhalde, bu benim dedem ya, değil mi? Zaten dedem de beni küçükken kovalıyordu.
İçine girdim adamın.
Ben ondan hep kaçıyordum falan. O yüzden aklıma o geldi. <laughs> Aa, burada dişi var lan, baksana. Ay, salyalar malyalar dökülmüş, bu ne?
<laughs> Ay ay, üstüne bastım.
Siz bu oyunu biliyor musunuz O S B C ailesi? Yorumlara yazın. E, like'larınızla da bu arada destekleyin ki böyle Roblox videoları gelmeye devam etsin. Burada ne izliyormuş lan bu? Beni mi izliyor? Yok, beni izlemiyor. Roblox, Roblox izliyormuş o da.
Ha.
Bir tane Roblox kanalı izliyormuş. Şimdi nereden gidiyoruz kanka? Ha, buradan. Ok işaretlerinden.
Bu kapı açık.
Evet, gel buradan.
Abi ya buradan gidelim.
Aa, buradan başlayacağız. Şimdi bu dişlere değmeyeceğiz değil mi kanka? İğrenç lan zaten. Niye değelim değil mi?
O sulara ve dişleri değmemen lazım. Dümdüz ilerlesek.
Onlar bu arada su değil kanka, salya, haberin olsun. Ay, ay.
Salya mı?
Tabi tabi.
Eyvah eyvah.
Dedemizin salyaları bunlar.
Ay.
Ee, ee, bu arada arkadaşlar Buğra'nın da kanalında birlikte Roblox videosu yapacağız.
<laughs>
Onun da kanalını koyacağım açıklamaya falan. Onu da gidip izleyebilirsiniz. Şimdi merdivenlerden çıkıyoruz. Kanka bu adam... Aa, geliyor! Buğra gelsene, şuna bak.
Geliyor mu?
Ben görmedim, sen fark etmedin mi hiç?
Oo. Yok, hiç fark etmedim valla, arkama bakmadan gidiyorum.
Ben de şimdi fark ettim, baksana. Gidersek bir şey olur mu? Ne, gitmeyelim, gel gel gel, kaçalım kaçalım gel.
Gitmeyelim abi, gel kaçalım yukarı.
Kaçalım kanka. Sen hiç oynadın mı kanka bu oyunu?
Bu oyunu daha önce hiç oynamadım, şu an ilk defa oynuyorum ya.
Aa, şu fotoğrafa baksana, gel gel bak, dokununca bir şey olacak bu arada. Dokunuyorum. Ses geliyor lan.
Dokundum abi.
<laughs> Düş düş diye sesler geliyor.
Aha.
Dur, oyunun sesi bende bayağı kısıkmış.
<laughs>
Biraz arttırayım oyunun sesini. Tamam, gel kanka, yukarı çıkmaya devam edelim. Yukarı bura oğlum, bu dedenin evi nasıl bir şey ya?
Bakalım ya.
Bizim benim dedemin evi de böyle, böyle mahzen gibi abi, korkunç.
Oo.
Şimdi buradan karşıya böyle zıplayalım. Bunlar ne lan? Marul mu?
Zorlu aşamalardan marul gibi bir şey.
Aa evet. Aşağısı lav lan aşağısı. Ocağa geldik. Nasıl geçeceğiz kanka buradan?
Ocağa geldik.
Bunları değersek ölüyoruz değil mi?
Atlıyoruz. Tabi tabi.
Lazer, lazer herhalde bunlar. Aman değ. Ay!
Bunlar ısıtıcı ya.
Ah lan, yanlışlıkla değil.
Eyvah eyvah.
<laughs> Yanlışlıkla değdim ya.
<laughs>
Nereye atacak beni?
Değersen affetmez.
Heh, tamam. Yakın lan.
Arkaya atar büyük ihtimalle.
Allah'ım, çok basit yerde nasıl yanıyorum ya?
<laughs>
Sende de oluyor mu böyle? Bazen çok basit yerlerde yan yanıyoruz ya.
Oluyor oluyor ya. Maalesef oluyor bende de.
Bu arada biz normalde de Buğra'yla Roblox oynuyoruz arkadaşlar ama bunu ilk defa oynuyoruz. Bunu hiç görmemiştim ben. Bu korkunç dededen kaçıyoruz. Bunlar ne lan böyle?
Brokoli ya bunlar.
Ay, brokoli sever misiniz arkadaşlar? Yazın yorumlara. Sen sever misin Buğra? Ben hiç sevmem.
Ben seviyorum ya.
Hiç yemedim de yani. Ben hiç yemedim.
Yemedin mi hiç?
Hiç yemedim kanka.
Tavsiye ederim, çok güzel ya.
<laughs> Çok mu tavsiye edersin?
<laughs> Tavsiye ederim, güzel.
<laughs> Bir gün mutlaka yiyeceğim, tamam. Şöyle karşıya geçelim.
Tamamdır.
Siz brokoli seviyor musunuz? Bakın buraya kadar izleyenler yazsın. Dedemiz de burada bu arada, görüyorsunuz.
Duvarın duvarı kırmış.
Oo.
Oradan bizi yakalayacak. Abi çok korkunç. Peşimizden geliyor mu? Lan!
Son anda zıpladım.
Aa, düştüm lan.
Boru hareket ediyor. Evet evet.
Kırılıyor muymuş onlar?
<laughs> Ha, sondaki boru hareket ediyor. Ondan kaçman lazım.
Ha. Lan işte söylemiyorsun he.
Yoksa dedenin gelmesi söz konusu.
<laughs> Dedenin, dedenin kovalaması söz konusu değil mi?
Kovalıyor arkadan. <laughs> Evet.
Sessizce dedemiz yanda. Şöyle geçelim.
Harbi mi?
Aynen. Oğlum düşmeyeyim inşallah. Hay düşme düşme düşme. Ha! Ay son anda. Son anda son anda.
on dakikada ya.
Hadi kankam, Roblox tişörtün güzelmiş. Bana da versene, bir gün takılayım onunla ben. Bir gün takılayım onunla ben.
<laughs> Bu arkadaşlar bu arada benim kıyafetim.
Hop hoppa. Evet.
Oo, ben düştüm aşağıya.
Valla havuçlar geliyor lan, bunları kim atıyor? Havuçlar geliyor.
<laughs>
Babaannemiz atıyor herhalde onları da. Bu arada bu oyunun babaanne versiyonunu da çekebiliriz arkadaşlar belki.
Bu arada arkadaşlar.
Evet, dinliyoruz kankam.
Aa, evet olabilir. Şey, benim burada kıyafetim arkadaşlar bildiğiniz üzere eski e, Roblox misafirinin kıyafeti. Bilen vardır belki.
Havasını da atıyor yani. <laughs> Gel bakalım hadi.
Aha gel.
Brokoli gelmiş lan buraya, brokoli nasıl gelmiş?
Yiyelim mi gel.
Aa, bir sürü meyveler geliyormuş. Ay gene salyalara geldik. Şöyle atlayalım. Bu arada benim de Roblox karakterim böyle arkadaşlar. Bu üzerinde bir, içimde bir gömlek var. O gömlek artık yokmuş Roblox'ta. Ya bana özel kaldı o gömlek. Şu an satılmıyormuş.
Aa, evet bazı kıyafetler de off sale oluyor.
Öyle duymuştum.
Yani satı, satıştan stoktan bitiyor.
Aynen aynen. Aha dedenin kıyafetleri var burada. Pis kokulu çorapları.
Evet buradan atlıyoruz.
Eee, bura nasıl kokuyor çoraplar? Lan ben nasıl öldüm?
Allah be, ben gittim vallahi.
Sen öldün, ben de öldüm.
Benden benden dolayı öldün işte.
Oluyor mu öyle bir şey? İlk defa gördüm.
Değdim sana. Değdiğim için.
<laughs> Lan öyle bir şey var mıymış?
Ufak bir şeye değdik o yüzden. Heh, şimdi ölmem işte.
Aa yemin ederim ilk defa gördüm. Sizin başınıza böyle bir şey geldi mi arkadaşlar? Aa dedeye bak, burada aşağıda bak. Oğlum bacaklarına, bacakları çok değişik lan.
Hala uyuyor ya.
Şişe gibi.
<laughs> Harbi.
Abi <laughs> çok korkunç arkadaşlar.
<laughs> O nasıl bak?
Aa lan. Ay! Ne oluyor lan? Dede uyandı düşünce.
Uyandı mı?
Aa yere düşünce burada dede uyanıyor.
Ben...
Ya sesse e, uyanıyor. Seni yakalıyor. Dur geliyorum kanka. Kaçmamız lazım bu dededen.
Allah Allah.
Bu nasıl bir ev arkadaş ya.
Kaçalım, bekliyorum seni.
Kaçalım kimseye görünmeden. Day night nasıl lan o şarkı? <laughs> Neyse geldim. Erik fabrikasıymış burası da. Yanlış çevrilmiş olabilir. Kesin başka bir şeydir bu.
Erik fabrikası.
<laughs> Erik fabrikası.
<laughs> Hiç de eriğe benzemiyor.
Aa, harbiden ya. Çekelim kolu.
Evet açtım ben.
Ben de açtım. Hop geldim.
Oh be kaçtım.
Daha atla, sen daha atlamadan şey atladıktan sonra şey açıldı lan. Neyse anlatamadım da siz gördünüz. Ziplin'le geldik. Şey Zeppelin miydi bunun adı? Ziplin diyorum.
Zep Zeppelin değil ya.
<laughs> Zeppelin. Ah lan. Orada öyle yazıyor ya, bilmiyorum.
Neydi bunun ismi?
Zeppelin yazmışlar. Teleferik değil mi? Teleferik.
Teleferik, ha, ha, aynen aynen.
Lan Allah'ım çok basit yerlerde ölüyorum ya.
<laughs> Bekliyorum seni, bekliyorum.
Kaldım böyle. Heh. Şöyle. Geliyorum. Aa!
<laughs>
Niye böyleyim ya? Normalde bu kadar şey değilim. Arkadaşlar Buğra beni bilir yani. Ben parkur uzmanıyımdır değil mi kanka? O bir uzmanıyımdır yani bu oyunda ben.
Evet, kesinlikle yani. Ama nedense böyle oldu.
<laughs> Nedense ben de onu anlamıyorum işte.
Ben de onu anlamadım işte.
Benim kamerama ne olmuş ya arkadaşlar?
<laughs>
Kamera neyse herhalde biraz daha şöyle yapayım. <laughs> Videonun ortasında neyse keserim buraları hadi. Karşıya gitmek için bu tahtaları kullan. Aa, tahtaları alıyoruz değil mi?
Hmm. Büyük ihtimalle alıyoruz, evet.
Tamam aldım. <laughs> Büyük ihtimal başka ne yapabiliriz? <laughs> Aldım. Şunu şöyle uzatacağım buraya doğru. Tamam.
Ha.
Şimdi ikinciyi alacağım. Bu şeyde de vardı kanka bu. Ee, şey osuruklu polis oyunu var biliyor musun Roblox'ta? Pislik polis oyunu var biliyor musun?
Onu bilmiyorum, hapishane oyununda vardı benim.
Barry, hatta ismi Barry. Siz biliyorsunuzdur abi. Siz net biliyorsunuzdur. Yorumlara yazın. O oyunda da böyle bir bölüm vardı. Orada hatta ızgaraları alıyorduk böyle. Demir mangalları alıyorduk. Onlarla karşıdan karşıya geçiyorduk. Burada da tahtaylaymış. Şöyle geçelim karşıya. Bu arkadaş da bak Mustafa benim şeyden geçiyor ya. Benim koyduğum tahtadan geçiyor. Kimden izin aldın kardeşim? Son tahtamı da alacağım ve benim burada görevim bitiyor.
Almana gerek yok, gel gel.
Gerek yok mu? Nasıl yok?
Ben geçtim şu anda. Bak.
Kanka o sende gözüküyor sadece. Herkesin tahtası kendine.
Ha. <chuckles>
Şimdi benim de bu tahtayı almam lazım.
Vay be.
Evet evet şeyde de öyleydi çünkü hapishane oyununda da öyleydi. Bu tarz oyunlar da öyle oluyor ya.
Ama ben
Sen çok oynamıyorsun galiba bu tarz oyunlar. Oynuyor musun ya da?
oyunu bir ara sıra denk geliyorum ama oyunu sevdim. Bayağı hani maceralı, atlamalı zıplamalı bir oyun.
Evet güzel kaçış oyunu ya, bildiğin e, korkunç bir dededen kaçıyoruz. Aa harbi gerek yokmuş lan, niye ben aldım ki bunu?
Gerek yok işte. <chuckles>
<laughs> Ben burada tahta gerekiyor sandım, gerekmiyormuş. Burada nere lan? Rendeden çıkıyoruz sanki değil mi? Alper rendeden çıkıyoruz sanki, bu ne?
<chuckles>
<laughs> İleride de az ileride de Enes Batur'dan geçeceğiz falan, şakacıklar.
<chuckles> Buradan geçiyor.
<laughs> Evet geldik, boruların üzerindeymişiz ha, şimdi fark ettim. Borulardan geçmişiz. Burası neresi kanka?
Hmm. Aa, herhalde büyük ihtimalle kaydırak görevi göreceğiz şu anda.
Bakalım. Oo harbi kaydıraktan kayıyoruz.
Koyuyorum. Hoppala
Aa, geliyorum. Su kaydırağı olsa güzel olurdu ama kafamız <laughs> kayıyorsun.
kayıyorsun. <chuckles>
Kafamız biraz vurdu. Merdivenlerden düştük resmen ama sıfır hasar. Oyunda Türkler de varmış bu arada birkaç tane. Çok kişi yok lan oyunda.
Evet.
En fazla giden yirminci stage'de. Birazdan gidiyoruz.
Aa, kek yiyorum şu anda. Ana devasa oldum lan.
Aa ben de kurabiye aldım. Nasıl yiyeceğiz bunu? Nasıl yiyeceğim bunu kanka? Ha yedim.
Em, em, yedim ve büyüdü.
Oha kocaman oldum lan, bu ne?
Rahatlıyoruz. Uhu.
Oha. <laughs> Çok iyi lan.
Çok iyiymiş. Çok iyi.
Speedrun gibi değil mi? Bizim oynadığımız bir oyun var, aynı ona benziyor.
Evet evet.
Şu an parkurda parkurda şu an devasa boyuttayız ve hızlı koşuyoruz. Çünkü büyük babaannemizin kurabiyeleri abi.
Ay.
Ne oluyor lan? Pislik yapıyor. Ay pislik herif, duydun mu?
Duyamadım ya, oyun sesleri olunca biraz duyamıyorum.
Geğirdi karakter ya. Tüh.
Harbi.
Gerçek hayatta da babaannemizin kurabiyelerini severiz abi.
Allah düştüm.
Sizler de seviyorsunuzdur. Benim babaannem yapmazdı kurabiye ama olsun yani.
Kesinlikle. Benim de yapmaz.
<laughs> <laughs> Bizi dövüyorlardı değil mi Burak?
<chuckles>
Bizi dövüyorlardı.
Vallahi.
<laughs> Biz de aynen böyle kaçıyorduk arkadaşlar. Gerçek hayatta babaannemizden falan. Hadi gel kanka. Oo, bunlar kırılacak gibi, ben hemen şöyle atlayayım.
Bekle. Do hmm.
Kırılıyor mu? Aa yok, kırılmadı, tamam.
Kırılıyormuş.
Aa bitirdik mi? Bura nere? yirminci stage mi bu? Altın erik çal.
Büyük ihtimalle.
Çalınca ne olacak?
Hmm.
Aldım. Oo, la bu ne? Büyük dede saldırıyor şu an.
Aa, evet.
U F O'nun içine saldırıyor.
Oo.
Kaç kaç kaç.
Ben öldürüyorum şu anda onu.
Aa!
An.
Sende farklı, bende farklı tabii ki abi. Şu an lazer mazer atıyor, görüyor musunuz? Ne yapıyorsun büyük dede?
Hayır.
Aa! Geliyor. Şu butona mı basmam lazım acaba benim? Yok, buton değilmiş o, lazermiş.
Aşağı düştüm ben ya.
Öldün mü?
Aşağı düşerek kaybettim hayatımı.
Abi Buğra şu an kaybetti. Ben büyük dedeyi yenmeye çalışıyorum. Hayır, beni de yendi. Tekrar oynayabiliyor muyuz? Buraya en başa mı atıyor?
Oynayabiliriz, oynayabiliyoruz. Tekrar alacağım ben şimdi.
He tamam. Yeneriz ya, yeneriz yeneriz. Kolay. Kolay ama büyük dedemiz adeta çılgına dönmüş.
Yeneriz ya.
Kendine bir böyle robot yapmış abi. Onunla bize saldırıyor Buğra. Nasıl yeneceğiz kanka biz bunu?
Abi erik.
Bir mücevher aldık diye lan.
Abi altın erik alınır ve bu, bu yenilir ya.
<laughs> Gidilir alınır mı? <laughs> Gidilir alınır mı burada?
<laughs> Evet.
Abi geliyor, saldırıyor şu an.
Aha öldürdüm.
Ah lan yine öldüm ya. Ulan yapılır mı o kanser oluyor?
Öldürdüm ben dedeyi.
Bir altın mücevheri aldık diye ya. Yapılır mı? <laughs> Tekrar geliyorum abi.
<laughs>
Ben bunu yenmeden videoyu kapatmam arkadaş. Benim adım Okan Sarıoğlu. O S F C ailesiyiz biz. Şimdi altın eriği tekrar açıyorum. Burak sen yenebildin mi bu arada? Koşturuyorsun burada.
Yendim yendim ben.
Aa bitti mi senin? Aa az canı kalmış.
Aynen.
Büyük Baba Intor ismi. Büyük Baba Intor. Şöyle uzağa geçsem. Aa buraya gelemez belki. Geliyor mu lan? Geliyor. Aa ben gidemiyorum. Aa yok, gelemiyor. Geldi. Lan ne yapıyor? Aa yenemiyorum yalnız. Benim buradan geçmem gerekiyor. Nasıl geçeceğim bir daha? Önümde duruyor.
<laughs> Dur ben onu bugladı.
Şuradan geçsem. Hop geçtim. Ah be. Yok abi bir türlü geçemiyorum.
Öldüm ya.
Son kez. Aa bu sefer kazanırım ya. Az canı kaldı. Bayağı az canı kaldı. Buğra yenmiş abi. Bakın görüyorsunuz burada zıp zıp zıplıyor.
Koşturuyor. <laughs>
Koşuşturuyor buralarda mutluluktan. Adeta çiftleşmiş bir kedi gibi yani. Benim kedim de böyle yapıyor. Tekrar aldık. Çok az canı kaldı. Hadi. Büyük Baba Intor'u yeneceğiz. Büyük Baba Intor. Aa arkamız dönükken de ateş edebiliyormuşuz abi. O zaman ben yenerim. Bak. Arkam dönükken ateş edip yendim. Yendim. Oyun bitiyor mu burada? Yo, devam ediyor. Devam ediyor mu? Bitti mi? Özgürlük yazıyor şurada ama.
Gel gel gel.
Gel bakalım kanka. Aa oyun. Aa lan ben, benim heykelim var ileride. Galiba bitirdik.
Aa benim de heykelim var. Dans ediyorum şu anda.
Evet evet. Aa dede burada lan.
Dede, dedeciğim vurdum adama.
Dedeciğim. Kanka gel duygusal. Lan! Lan beni! Duygusal koşma yapacaktım. Dede geliyor. Dededen nasıl kaçacağım?
Vallahi geliyor.
Çimene koşsam şöyle. Lan yok. Aa geliyor. Yakalayacak.
Vallahi geliyor.
Yakalayacak. Dede rahat bırak beni.
Yakalayamaz ya.
Dede paralarını çaldım için özür dilerim. Peşimizde çılgına dönmüş abi, tipe bak. Çok korkunç değil mi kanka, bu ne?
Nasıl bakıyor ya? Allah Allah. Oğlum yemin ederim ya. Çok saçma çalışıyorum şu anda.
Abi yakal... Aa yakaladı. Yakaladı ya. Son anda yakaladı.
Yakaladı mı?
Ama bu sefer yenerim lan. Tipe bak ya.
Beni yakalayamadı be.
Senin ben tipine sıçayım ya.
Yes be.
Dur tekrar tekrar.
Özgürlüğe doğru koşuyoruz. Bu sefer bu sefer geçeceğim. Uyanıyor. Bakın uyandı. Sesimizi duydu, uyandı, geliyor.
Ben bekliyorum kardeşim seni, çabuk gel.
Sağ ol kardeşim. Hiç şimdi hareketimi bozmayacağım. Şuna bak, devasa bir de ya. Dombili mombili bir şey. Hani ezer beni ya bu.
Bekliyorum kardeşim, bak zıplıyorum.
Takma dişleriyle. Bu, bu dişlere nasıl takma yapacaksan dişlere bak, tavşan gibi. Abi çılgına dönmüş bu dede.
<laughs> Abi böyle rezalet bir diş yok ya.
Onun paralarını çalmışız biz. Böyle rezalet bir dede görmedim ya. Ve özgürlüğe doğru yüzüyoruz abi. Yüzmek ne alakalı lan?
Süper.
Denize geldik abi.
<laughs>
Denizdeyiz şu anda. Yüzüyoruz. Bu ne lan, mor oluyor <laughs> ekran yüzünce.
Boğuluyorum, boğuluyorum. Zıplaya zıplaya zıplaya.
Oluyorum arkadaşlar. Boğuluyorum.
<chuckles>
Like atalım bu video. <laughs> Subliminal mesajımızı da verelim. Hop yüzüyoruz ve herhalde burada bitiyor artık galiba.
Aha.
Bak bir çocuk var lan ağacın orada.
Büyük ihtimalle bitmesi lazım artık. Hmm.
Gördün mü? Bir çocuk var.
Bir Türk.
Aa nereye gidiyor? Aa zıplıyor orada. Türk mü? Nereden gördün lan?
Sa- samimi ve içten. Türk Türk.
Samimi ve içten biri gibi duruyor.
<chuckles>
Türkler samimi ve içtendir zaten. Burada bitiyor herhalde.
Hop zıpla.
Yukarı doğru çıkıyoruz. Bitiyor gibi.
Allah ya.
At lan, düştük aşağı gene ya.
O çok uzun yapmışlar orayı.
Harbi o çıkabilecek miyiz? Hop hop çıktım.
Çıkarız ya, dur dur. Allah ya, yine çıkamadım ben.
Düştün mü kanka? <laughs> Harbiden ya, o kadar lan dedeyle savaştık.
Ulan o kadar parkur yaptım, şunda yeniliyorum.
Robot dedeyle savaştık. Dedenitör müydü neydi ya? Dedenitör. O ne öyle?
Neden? Yok aküratör.
<laughs> Yok akinator yok, her şeyi bilen kadın. Var diye bir tane. Neyse evet, burada bitiyor. Benim karakter burada dans ediyor.
Evet.
Buradan hız ve zıplama alabiliyoruz.
Çok güzel.
Burada özgürce takılabiliyoruz. Klasik oyun bitince. Hatta dur kendi üzerime çıkayım, öyle bitireyim.
Vay be.
Çıkabilecek miyim? Dur bakayım. Evet, kendi üzerime çıktım.
Vay.
Şöyle uzaklaştırayım. Bu şekilde videonun sonuna gelelim. Nasıl oyundu kanka? Bence çok eğlenceliydi ama dede de çok korkunçtu. Zar zor kaçabildik ondan. Yine böyle oyunlar gelir.
Yok.
Sen ne düşünüyorsun kanka?
Bazı kısımlar zordu ama bazı kısımlar da cidden çok eğlenceliydi.
İki tarafında gönlü olmasın diyorsun değil mi Burak?
Genel anlamıyla çok güzel.
yüzde yüz değil.
Yani kesinlikle her ihtimal.
Her ihtimale karşı.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, bu aramızda bir şakaydı. Bence çok güzel, çok eğlenceli bir oyundu. Dede de bir o kadar korkunçtu. Sizler ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yazın. Yine böyle Roblox oyunları gelecek. Videomun sonuna gelmek mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla yok. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Satmayın. Bay bay. Kapatalım.